Çok önemli değil ya. Çok önemli değil.
Nasılmış durumu ya?
İyi. Kolu kırılmış herhalde ya.
Yok yok, omuzu çıkmış. Bir şey yok.
Fotoğraf falan çekmeye mi çıkmış? Ne için çıkmış oraya?
Vallahi bilemiyoruz ki.
Yok, sivilmiş ya.
Sivil halktan Çıkmış.
Kolay gelsin. Buyur hocam.
Yalnız mı çıkmış oraya?
Nereye çıktı? Ya tam olarak şimdi hatırlamıyorum ya.
Uğur abi. Evet. Buradan şimdi kontrolü indireceğiz. Olay orada şimdi sizde, tamam mı?
Tamamdır.
Kim?
Adamı tutacak yerim yok. Bak bir şey söyleyeceğim. Şu anda elini koy. Bak tutma yeri hemen orada. Ha.
Üstüne geçti abi. Bir dakika abi tut. Tut öyle bırakma.
Oradan dönemeyiz.
Buradan gel, buradan.
Burası çok dik ya.
Arkadaşlar yer değişimi yapabiliriz.
Hayır, az kaldı geldik. Son düze geldik. Ya. Dikkat. Kurallara dikkat et.
Bir saniye, tamam.
Evet. Uğur Hoca, şöyle şöyle şöyle. Düzlükte bekle. Bizim yönümüzü görelim bir. Az daha gel, az daha gel, az daha gel.
Durumu nasıl?
İyi. Tamam. Arkadaşlar
çekilin. Şurayı ilerleyelim, ilerleyelim biraz daha. Açılın. Sedyeyi ortala.
Sırt altın derya altı ya.
Açın. Tamam. Kol açık.
Bıraktım.
Ayak kısmı Faruk abi.
Dur az dur.
Kişiyi içeride vakum atelle değiştirelim.
Hadi.
Yandan.
Hadi.
2, 3. Kaldır.
Sağ.
Tamam.
Tamam. Sağ. Az bir saniye. Az sal bana. Sal bana.
Gönder.
Evet, durun. Durun. Hasta sizde.
Tamam abi. İki köprü bak.
Tamam.